Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir hafta diliyorum. Umarım hepimiz için oldukça kazançlı bir hafta olur arkadaşlar. Bugün saat 21'de tekrardan bütün Kripto Sosi ekibi hep beraber bir değerlendirme yapacağız. Bir canlı yayında arkadaşlar, YouTube'da ve Twitter'da yayınlanacak bu canlı yayın. Hepinizi bekliyorum. Çok kısa bir güncelleme yapacağım ben. Hem öyle bir değerlendirme yapacağımız için hem de zaten şu anda çok fazla vaktim de yok. Kısaca bir değerlendirme yapıp bugünü sonlandıracağım. Şimdi öncelikle Bitcoin tarafında haftalık kapanışla başlamak istiyorum. Haftalık kapanışta arkadaşlar en son Ağustos'un sonunda yaptığımız tepe olan hemen hemen 52.000 seviyelerine denk gelen alanın üstünde bir haftalık kapanış yaptık. Dolayısıyla buna göre haftalıkta bir yükselen tepe yaptık. Yükselen tepeler genelde yukarı yönlü trendlerde bizim trendi kuvvetlendiren bir teknik gösterge olarak değerlendirdiğimiz bir gösterge. Dolayısıyla son derece pozitif. Önceki zaten haftalık kapanışlara bakarsanız 59.974 seviyesi. Evet, yani nihai zirvemiz 64.900 seviyelerinde oldu. Ama haftalık kapanışlar bazında bakınca 59.974 seviyesinde haftalık kapanış en fazla orada olmuştu. Yani bu ne demek? Eğer bu haftayı önümüzdeki haftalardan herhangi birini 59.974'ün üstünde kapatırsak aynı burada olduğu gibi bir yükselen tepe yapacağız. Ama yükselen tepe bu sefer önceki nihai zirveye göre yükselen tepe olacak. Dolayısıyla yeni zirvelerin geleceğinin tam teyidi olacak piyasa açısından arkadaşlar. Her şeyi yolunda görüyorum. Ben bu düşüşte de trendin bozulmadığını hep sizlere söylemiştim. Her şeye rağmen evet 20 haftalık hareketli ortalamanın üstüne çıkmadığımız müddetçe boğa trendindeyiz demeyeceğimi de söylemiştim. Akıl karışıklığı yaratmaması adına, çünkü her şeyi ifade edemiyoruz. Biraz hani hitap ettiğimiz kitlenin de anlayabilmesi için, akıl karışıklığı da yaratmamak için açıkçası ben hiçbir problem görmüyorum. Yeni zirveler yolculuğunun devam ettiğini söylüyorum. Sadece 59.974'ün üstünde haftalık kapanış görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Haftalık tabloda söyleyebileceklerim şu anda bunlar. 20 haftalık hareketli ortalamada çok net bir şekilde burnunu yukarı kaldırdı. Her şey yolunda gözüküyor. Şimdi kısa vadeli değerlendirmemize gelecek olursak, hatırlayacağınız üzere Cuma günü çektiğim videoda sizlere arkadaşlar şu kapanıştan sonra evet bu alanda fiyatın ne yapacağını Öngörebilmenin çok mümkün olmadığını ama çektiğim videoda, özellikle şu gün çekmiştik o videoyu. O günkü momentuma baktığımda yukarıyı denemesinin, yani önce yukarıyı denemesinin önce aşağıyı denemesinden daha muhtemel olduğuna inandığımı söylemiştim. Nitekim an itibariyle de yani yukarıdaki alanım benim için 57.193 tam başlıyor. Onun da sebebi Fibonacci 0786 seviyesi. Üst kanadı da bunun 59.100 diyelim. 59.100 seviyesi. Burası oldukça kuvvetli bir direnç alanı arkadaşlar. Yani bu direnç alanı yine buralarda olduğu gibi eğer burada çok ciddi bir şekilde short pozisyonlar birikirse ancak çok sert bir şekilde kırılabilir. Aksi takdirde bizi normal şartlarda bir müddet altında tutacak bir direnç alanı arkadaşlar. Dolayısıyla burada dikkatli olmanızı sizlere tavsiye edebilirim. Bugünün kapanışı şu anlamda da bir şey söyleyecek bize. Bugünün kapanışı eğer bu direncin altında bir yerlerde olursa, momentumda şu anda bulunduğu gibi bir yerde kapanırsa RSI momentum burada çok belli belirsiz ama bir ayı uyumsuzluğu da olma ihtimali söz konusu. Yani momentum yavaş yavaş boğalar aleyhine dönmeye başlayabilir burada. Böyle bir şey olması durumunda. O yüzden bugünün kapanışı bize çok şey söyleyecek diye düşünüyorum. Burasının kuvvetli bir direnç alanı olduğunu, bizi bir müddet altında yatay bir şekilde tutabilmesinin de son derece mümkün olduğunu düşünüyorum. Buradan kuvvetli bir reddedilmeyle tekrardan buradaki destek alanımıza bir dönüşün de son derece mümkün olduğunu düşünüyorum. İkisinin de ama sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Endişelenecek bir şey olmadığını düşünüyorum. Şimdi kısaca Ethereum'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ethereum en son şu direnç alanımızı gördüğünüz üzere en son konuştuğumuzda daha aşamamıştı. Takip eden günlerde de bu Bitcoin'e bağlı olsa da reddedilmesini teknik anlamda tam bu alandan yaptı. 3619 ile 3565 net bir şekilde reddedildik. Bugün tam olarak 21 EMA'dan destek aldık. Hatırlayacağınız üzere buradan reddedilmemiz durumunda EMA'ları destek olarak izleyeceğimizi söylemiştik. Ethereum'da ne zaman günlük kapanış 3619'un üstünde gelirse o zaman şu alçalan trendi izleyeceğimi sizlere söylemiştim. Dolayısıyla Ethereum'da da izlediğim alanlarda senaryolarımda bir değişiklik yok. Şimdi çok kısaca arkadaşlar şeyden bahsetmek istiyorum. Dominans'tan da bahsedip bugünkü bahsi kapatacağım. Şimdi dominansta gördüğünüz üzere zaten tam olarak bizim izlediğimiz destek alanından dominans dönmüştü. Ondan beridir bir yükselen trend söz konusu. Dominansta %45 seviyelerindeyiz. Şu anda sağlıklı seviyelerdeyiz. Bitcoin'in bu direnci, yani burada iki tane senaryo olabilir dominansta. Dominansın artma olasılığının bir müddet daha mümkün olduğunu düşünüyorum ama iki senaryo var burada. Bitcoin şu 59.000 seviyesine denk gelen direnci işte anlattığım senaryonun gerçekleşmesi durumunda kırar. Kuvvetli bir Bitcoin'le beraber dominans yükselir. Bu altlar açısından iyi senaryo arkadaşlar. Altlara mutlaka ve mutlaka böyle bir durumda sıra gelecektir. Sadece birazcık zaman kaybı olur altcoin'lerde spotta pozisyon taşıyanlar için. Ama bir senaryoda bu bahsettiğim direnç alanından bizim beklediğimizden çok daha kuvvetli bir reddedilme görür. Bu esnada dominans artarsa bu altcoin'lerde bu süreçte çok ciddi yara almalar anlamına gelebilir arkadaşlar. O yüzden şu anda dirençteyiz. Dominansta da aynı şekilde dirençteyiz. Bitcoin'in reddedilmesi durumunda dominans direncinin kırılması altcoin'ler için kötü senaryo. Bitcoin'in yukarıdaki direnci kuvvetlice kırıp dominansın yukarı gitmesi altcoin'ler için birazcık zaman kaybı anlamına geliyor arkadaşlar. Bir çok güzel senaryo var altcoin'ler için. Bitcoin'in şimdi bulunduğu alanlarda o direncin altında yatay konsolide olmasıyla beraber dominans düşerse zaten bu dominans düşüşü altcoin'lerin hareketlerinden kaynaklanacaktır diye düşünüyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Özür diliyorum. Bu akşam 21'de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.